otuz dakikadan herkese merhabalar. Ben Ece Mağat. otuz dakikada bugün ilk konuğum stüdyoda yanımda Centrum Yönetici, Türkiye Yönetici Ortağı Doktor Burçin Gözlüklü. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ece Hanım. Çok teşekkürler.
Ee, ben teşekkür ederim. Şimdi siz tabii bir yandan bir danışmanlık firmasısınız. Yatırımları aslında yatırım tarafını, yurt dışı yatırım tarafını konuşacağız sizinle.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında e, neler yapılmalı, nasıl şekilleniyor görünüm hepsini konuşacağız ama önce şöyle bir fotoğrafını çekmek açısından. E, yatırım iştahı şu anda nasıl? Hem e, içerideki konjonktürü hem de yurt dışındaki e, aslında durumları göz önüne aldığımızda.
Evet. Kısaca şöyle, aslında bir genel bir çerçeve çizmekte ben fayda görüyorum.
Hı hı.
iki bin iki ile iki bin yirmi üç arasına genel olarak baktığımızda, yani iki bin yirmi dört dışı dönemde Merkez Bankası'nın yabancı ödemeler dengesi ve uluslararası yatırım çalışmalarına baktığımız zaman yıllık ortalama üç buçuk milyar dolarlık bir yurt dışına yatırım görüyoruz. Yani Türk yerleşiklerinin yurt dışındaki doğrudan yatırımları yıllık ortalama üç buçuk milyar dolar. Ee, özellikle pandemi sonrası bu tabii küresel tedarik zincirinde yaşanan e, kırılmaların da etkisiyle işte örneğin bu e, nearshoring dediğimiz e, yeni yeni yöntemlerin de devreye girmesiyle yurt dışı yatırımlar e, arttı. Özellikle iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki arasında tarihi yüksek seviyelerini görüyoruz. dört buçuk beş milyar dolarlık bir yıllık ortalama yurt dışına Türkiye'den e, sermaye ihracı olmuş. Doğrudan sermaye ihracı.
Hı hı, hı hı.
E, sonrasında özellikle bu son dönemde e, enflasyonla mücadele politikaları tabii çerçevesinde e, kaynağa erişimin de giderek zorlaştığı iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu iştahta biraz azalma var. Bütün dünyada olduğu gibi. E, az önce hatta Reyhan Hanım'ın da bir rapordan bahsettiği üzere aynı şekilde orada da dile getirilen bir konu. Türkiye'de tabii bundan payını alıyor. iki bin yirmi dört itibariyle uluslararası, Türklerin uluslararası yatırım iştahlarında doğrudan yani greenfield yatırımlar veya marka satın alma birleşmeleri itibariyle baktığımızda bir azalma var. Ama bunun da konjonktürel olduğunu açıkçası ben düşünüyorum.
Hı hı. Peki e, o zaman şu anda e, ekonomide aslında o soğuma dönemini yavaş yavaş hissediyoruz daha da e, aslında ciddi bir şekilde ama bir yandan da tabii faiz indirimleri de konuşulmaya başlıyor.
Genel durum bu şekilde.
Kasım ayı çokça dile getiriliyor.
Hı hı.
E, bu gevşeme dönemi başladıktan sonrası için tekrardan bu yatırım iştahının artmasını bekler misiniz ileriki dönemde?
Mutlaka beklerim ee, ama bunun için işte Kasım, Aralık gibi ilk bu e, faiz indirimlerinin başlama süreci değil. Bunlar çünkü daha uzun vadeli yatırımlardan bahsediyoruz. E, işte varlıkların yurt dışına atfedilmesi, portföy yatırımlarını konuşmuyoruz. Dolayısıyla çok daha uzun vadeli bakacaktır e, yatırımcılar. E, bu perspektiften düşündüğümüzde iki bin yirmi beşin belki e, üçüncü, dördüncü çeyreğinden itibaren e, daha belirgin bir şekilde ivmelenme olacağını düşünüyorum.
Hmm. Canlanma bekliyorsunuz orada. Peki biraz da şu tarafı konuşalım. Yani aslında Türk şirketlerin yurt dışına yatırım yaparken buradaki asıl motivasyonları ne oluyor? Burada sizin dikkatinizi hangi unsurlar çekiyor?
Aslında tek cümleyle özetlemek gerekirse e, büyüme potansiyellerini açığa çıkararak e, yeni pazarlara erişim sağlanması ve uluslararası rekabetçiliklerinin arttırılması. Yani temel motivasyon bu. E, bizim şu ana kadar e, yaptığımız işlemlerde gördüğümüz. Tabii ki bunun bir takım alt e, bileşenleri de var. E, işte lojistik anlamda e, rekabet avantajı elde etmek, teknoloji transferi, know-how transferi sağlayabilmek, e, döviz bazlı gelir elde edebilmek. Çünkü e, aslında bu da bir hedging imkanı veriyor şirketlere. E, müşteriye fiziki yakınlık, e, müşteri ihtiyaçlarının yerinden anlayabilmek, e, satış sonrası servisi çok daha geliştirebilmek. E, bunun ardından gelen de işte vergi kolaylıkları, e, teşvikler, tabii ki bunlar da çok önemli. E, işte mevzuatın e, kolaylığı, o ilgili ülkedeki, ekonomik ve siyasi istikrar e, da bunun ardından gelen diğer e, gerekçeler oluyor.
Ee, peki yurt dışına yatırım yapmaya karar verdim diyelim bir şirket olarak. Aslında en çok o tarafta nelere dikkat etmem gerekiyor?
Evet, ee, yine bizim e, bu zamana kadarki tecrübelerimizden gördüğümüz e, bir kere çok iyi bir pazar araştırması ve pazar analiziyle başlanması gerekiyor. E, çünkü kültürler biliyorsunuz ülkeler arasında değişebiliyor. Yani bir ülkede saygı göstergesi olan bir e, konu başka bir ülkede yanlış anlaşılabiliyor. Dolayısıyla çok iyi bir e, pazar araştırması, aynı zamanda bunun içerisinde tabii ki rekabetin yoğunluğu, derinliğine de bakılması, e, ona göre bir aksiyon alınması gerekiyor. Eğer e, ürün ve hizmetlerde bir modifikasyon veya uyumlama yapılması gerekiyorsa veya pazarlama stratejisinin değiştirilmesi gerekiyorsa burada hep kültürel kodların dikkate alınması gerekiyor. Onun dışında az önce bahsettiğim gibi işte vergi, bizim de zaten temel uzmanlık alanımız olan e, vergi konusu. Örneğin ülkenin kurumlar vergisi oranı nedir? Bir kar elde edildi, bu e, nasıl bir vergi yüküyle e, Türkiye'ye geri gelecek? Yarın bir exit yapılmak isteniyor. Buradaki vergi yükü ne olacak? Nasıl bir maliyet çıkaracak? E, İkili vergi anlaşmaları var mı? İkili sosyal güvenlik anlaşmaları var mı? E, yabancı yatırımların e, korunması ve teşviki ile ilgili yine keza Türkiye'nin taraf olduğu sözleşmeler var Ticaret Bakanlığı nezdinde. Bunlar yatırımcılara önemli kolaylıklar sağlıyor. Bu tarz anlaşmalar var mı? Bunlara mutlaka bakılması gerekiyor. Ee, tabii olayın finansman boyutu var. Yani her, her şeyin bir bedeli var. Yani bunun e, finansmanı konusu. E, bunun çok iyi planlanması gerekiyor. E, hukuki çerçeve genel olarak aslında ve regülasyonlar, e, işte bahsettiğim gibi ekonomik ve politik istikrar, yani işte ne kadar demokratik bir ülkeden bahsediyoruz. Çünkü bazı ülkelerde e, yerel yönetimlere yakınlık, e, işte ilişkiler üzerine işlerin kurulması e, kural bazlı yönetimin önüne geçebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunların önceden araştırılması ve tabii bütün bu bahsettiğim hepsi birer risk unsuru bunların yönetimine dair iyi bir risk yönetimi şirket bünyesinde kurulmuş olması lazım. Bu bir iştiraklerden sorumlu bir hani direktörlük olabilir, bir işte risk yönetimine özel bir birim olabilir, bir grup başkanlığı olabilir.
Hı hı.
Bölüm bölüm bütün yapıdan sorumlu ama yukarıdan bir helikopter bakışıyla bunların yönetilmesi gerekiyor.
Şimdi siz veya bir danışmanlık firması bu konuda işte stratejiler izlenirken karşılaşılan belki zorlukların üstesine gelinmeye çalışılırken veya yatırım sürecinde yani ne gibi destekler sağlıyorsunuz yatırımcıya?
Biz aslında e, temelde bizim işin içine girmiş olduğumuz e, resim bu bahsedilen tabii ki pazar araştırması süreçleri olsun, e, ülkenin kodlarının çıkartılması e, veya işte rekabetin ortaya konulması noktasında birlikte çalıştığımız, e, işbirliği yaptığımız ofisler var. E, Biz de aslında bir uluslararası son derece büyük bir ağın e, Türkiye temsilcisiyiz, Teksend'in. E, Onlar üzerinden ilgili pazara yönelik, pazara giriş öncesi danışmanlık desteği veriyoruz. E, Yatırım yapıldıktan sonra bahsettiğim gibi e, yatırımın karlılığı, o karın Türkiye'ye aktarılması, yarın bir gün exit süreçlerinde e, uluslararası tabii ki ve yerel e, sınırlamalar e, dahilinde e, buradaki e, vergi yükünün doğru şekilde yönetilmesi e, bizim e, devreye girdiğimiz alanlardan bir tanesi. E, Keza bu aynı zamanda orada yarattığınız yapı finansmana erişim noktasında da bir kaldıraç veya bir e, aracı görevi de görebiliyor. Yani yurt dışında bu sonuçta bir bilanço oluşuyor zaman içerisinde. E, o bilançoyu kullanarak e, ucuz finansmana erişim, e, Türkiye'ye kıyasla halen daha hep öyle, yani yurt dışındaki faiz oranlarının düşüklüğünü de dikkate aldığınızda e, ucuz finansmana erişim imkanı da e, doğmuş oluyor. E, Özellikle işte bridge loan'larla örneğin, e, yani bir bankadan aslında o krediyi e, almanın verdiği düşük vergi maliyetlerine de şirketlerin sahip olmasını sağlayarak e, işte bridge loan'lar üzerinden örneğin e, kredinin Türkiye'ye getirilmesi veya başka ülkelerde ki yatırımların e, finanse edilmesinde kullanılması yine bizim e, aracılık ettiğimiz konulardan bir tanesi. Yani hem olayın e, giriş öncesi destekte doğru adresin firmaya sağlanması, e, vergi yükünün yönetilmesi kanuni sınırlar dahilinde ve yerel sınırlar dahilinde.
Hı hı.
E, artı dediğim gibi finansman, bunu bir e, finansman akışının da arka planda tar- kurgulanması. Bizim yapmış olduğumuz en önemli destekler bunlar.
Peki biraz da şu tarafı konuşalım. Şimdi yurt dışı yatırımlar tarafında aslında yeni trendler var mı? Neler öne çıkıyor? Teşvikler tarafı. Birazcık bu tarafı detaylandırabilir misiniz bizim için?
Ee, şöyle, e, tabii ki e, yani bu özellikle finansmana erişimin bu kadar zorlaştığı bir ortamda işte her ülke e, kendine göre e, ki özellikle bunlarda yenilikçiliği ve teknolojiyi geliştirmeye yönelik e, alanlar e, bir takım teşvikler e, uyguluyor. E, bu arada Türkiye'de teşvik anlamında bakıldığı zaman gerçekten e, dünyanın sayılı e, başarılı ülkelerinden bir tanesi bence. Yani en önde gelen ülkelerinden bir tanesi.
Hı hı.
Yani yenilikçiliğin teşvik edilmesi, hem harcamanın teşvik edilmesi, hem o e, üründen kaynaklı kazançların daha düşük vergi alınmak suretiyle teşvik edilmesi. Yani sacın birçok ayağında yeterli destekler veren bir ülke. E, dünyada da aslında bakıldığı zaman e, çok benzer teşvikler var. Yani e, çok fazla farklılaştığını söyleyemeyiz. Yani bir ülke işte çok e, orijinal bir fikirle yeni bir teşvik getirdi diye açıkçası e, yatırımcıyı kendi ülkesine maalesef çekemiyor. Tabii çok daha geniş bir konu. Sadece teşviklerle bitmiyor. E, işte hukuki güvenlik örneğin e, en çok aranan e, konulardan bir tanesi oluyor her ülkeye e, yapılacak olan yatırımlarda.
Hı hı.
E, o bakımdan e, tabii e, bu bir risk ve hani getiri e, konusu değerlendirilmesi gerekiyor.
Bir de çok kısa son olarak şunu da sormak istiyorum. Bu mer- e, vergi mevzuatında aslında yapılan, sık sık yapılan değişiklikler e, yatırımcıyı hani ne kadar etkiliyor? Böyle çok kısaca alabilirsem.
Evet. İşte az önce bahsetmeye çalıştım. Çok fazla etkiliyor. Gerçekten etkiliyor.
Evet, boyutu ne?
Kesinlikle etkiliyor. Şimdi işte bir İngiltere'ye bakıyoruz. Örneğin bir işte Hollanda'ya bakıyoruz. Ee, işte beş yıl sonra kurumlar vergisinin ne olacağını açıklayan ülkeler bunlar.
Hı hı.
Ee, yani bir yıl içerisinde bir sürprizle karşılaşmadığımız, üç yıl sonra nereye yükselecek, beşinci yılda, yedinci yılda nereye yükselecek bunu görebildiğimiz ülkeler. Ama hani mesela biz kendi uygulamamıza baktığımızda e, maalesef Ya sürprizlerle fazla karşılaştığımızı görüyoruz.
Hı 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 hı.
Yani oyunun kuralını e, oyun başlamış ve devam ederken, henüz bitmemişken değiştirmek gerçekten bizim de bazen anlatmakta zorlandığımız e, konular oluyor yatırımcılara.
Bir durum oluyor.
Kesinlikle.
Peki, Centrum Türkiye Yönetici Ortağı Doktor Burçin Gözlüklü, çok çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için ve bir yandan da e, tabii e, sektörlere dair veriler de gelmeye devam ediyor.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eylül ayında otomobil ve hafif e, ticari araç pazarı bir önceki yıla göre e, yüzde on bir nokta altı daralmış. Detaylar haberimizde.
Eylül ayında otomotiv pazarı doksan bin adedin altına inerek daralma kaydetti. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği verilerine göre Eylül ayı otomobil ve hafif ticari araç pazarı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde on bir nokta altı azalarak seksen beş bin beş yüz kırk adet oldu. Eylül ayında otomobil satışları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on dört nokta altmış bir azalarak altmış yedi bin dört yüz otuz dört adet olurken hafif ticari araç pazarı yüzde bir nokta altı artarak on sekiz bin yüz altı adet oldu. Otomobil ve hafif ticari araç pazarı on yıllık Eylül ayı ortalama satışlara göre yüzde otuz üç nokta dört arttı. Otomobil pazarı on yıllık Eylül ayı ortalama satışlara göre yüzde otuz yedi artış gösterdi. Hafif ticari araç pazarı on yıllık Eylül ayı ortalama satışlara göre yüzde yirmi bir nokta yedi arttı. Türkiye Otomobil ve Hafif Ticari Araç Toplam Pazarı iki bin yirmi dört yılı Ocak ila Eylül döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde bir nokta iki azalarak sekiz yüz kırk yedi bin altı yüz doksan iki adet olarak gerçekleşti. Otomobil satışları iki bin yirmi dört yılı Ocak ila Eylül döneminde geçen yıla göre yüzde sıfır nokta dokuz oranında artarak altı yüz yetmiş üç bin yetmiş üç adet, hafif ticari araç pazarı ise yüzde sekiz nokta dört azalarak yüz yetmiş dört bin altı yüz on dokuz adet oldu.
Ve devam ediyoruz stüdyoda bir diğer değerli konuğum Afacan Lojistik ve Gümrük Müşavirliği Genel Müdürü Cavit Afacan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayına Cavit Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii siz lojistik ve müşavirlik, gümrük müşavirliği kısmındasınız ama birazcık böyle neler yapıyorsunuz? Son dönemde neler değişti? Mevzuatlarda da böyle bir değişiklikler oldu. Sizden bir o tarafı dinlemek isteriz açıkçası.
Çok teşekkür ederim. Bugün biraz mesleğimizden bahsetmek istiyorum. Oradan da mevzuata geçeceğim. Bizim mesleğimiz esasında çok eski bir meslek ama ne yazık ki hala bilinmeyen tarafları var gibi geliyor. Çünkü bana soru, sorulan soruyu abi diyor, yani benim ailemden ne iş yapıyorsun? Şimdi gümrük müşavirliği mesleği mali müşavirliği mesleğe benzer bir meslek. Yarı kamusal. Mali müşavirler nasıl devletle e, maliye arasındaki köprüyü sağlıyorsa ve oradaki evrakları, işte S G K'yı, peşin vergileri filan hepsini hesaplayıp evrakları kontrol ediyorsa biz de ithalat ihracat yapan firmalarla alakalı bu işlemleri yapıyoruz. İthalatlarını, ihracatlarını gerçekleştiriyoruz ve Türkiye'deki ithalat, ihracatın yüzde doksan beşten fazlasını biz geri gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Ve çok gelişti bizim, yani esas herkesin şeyi gelişti. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Benim tahminime göre kırk yaşı ve altındaki yöneticiler E, bir daha eğitime girmek zorunda kalacaklarını tahmin ediyorum. Şu an, şu anki eğitimleriyle Allah hepsine uzun ömür versin, uzun iş hayatları versin. altmış beşe kadar çalıştıklarınızı düşünsem yirmi beş sene şu anki bilgilerle yettiremezler. Çünkü artık yapay zeka diye bir şey gündemimize girdi. Şu anda sanki birazcık otomatik değil yapay zeka diyoruz ama bu gittikçe gelişecek ve şu anki yöneticiler bir zaman sonra onun eğitimini almış olmaları lazım. Yani biz o konuda daha rahattık. Biz belli sene aynı bilgiler üstüne katarak gidebiliyorduk ama şimdi sanki bir eğitime daha girecekler.
Hı hı.
Bizim mesleğimizde bir de şu var. Eskiden sadece ithalat, ihracat gibi düşünürdük. Artık bütün mevzuatları takip etmeliyiz. Örnek mi? on üç Eylül'de bir resmi gazete bir yayın, şey yayınlandı.
Hı hı.
Bir firma Türkiye'de bir şey ürettiği zaman ihracat yaparken ihracat teşviklerinden yararlanıyor. Ama bazen ihracat sayılan teslimler de var. Bunlardan bir tanesi de Türkiye'deki bir firma bir yatırım yatıyor, yapıyor. Yatırım teşvik belgesi var. Ona Türkiye'de bir şey, bir firma bir şey üretip sattığı zaman ihracat sayılıyor. Ama leasing bu işin içinde değildi. Yani Türkiye'deki bir yatırım teşvik belgesi sahibi leasing'den bir şey alırsa bu problem yaratıyordu. İşte on üç Eylül'de dedi ki idare tebliğsini yayınladı. Bir leasing şirketi yatırım teşvik belgesi sahibi bir firmaya o ürünü satmak üzere o diyelim tezgahı, makineyi satın alıyorsa o da ihracat sayılır dedi. Şimdi bir gümrük müşaviri bunu hemen leasingle ilgili firmasına bildirmesi lazım. Bunları takip etmesi lazım. Tarımda bir değişiklik oluyorsa, bir evvelki programda işte güneş panellerinin üretimiyle ilgili bir değişiklik olmuştu.
Hı hı.
Bunların hepsini takip etmemiz lazım.
Hepsini takip etmeniz gerekiyor, tüm sektörleri aslında.
Tabii. Hatta artık yeni gümrük müşavirleri olacakları önerim muhakkak İngilizceyi bilsinler. Çünkü artık bize eskiden şu mal ne diye bir katalog gelirdi, kağıt. Şimdi diyorlar ki internet sitemiz şu.
Hı hı.
Ona girip yapıyorsunuz. Allah'tan yapay zeka var. Şimdi diyor ki Türkçe'ye çevir diyorlar ama gene de öğrenmelerinde yarar var.
Tabii tabii.
Yani e, şu anda mesleğimizi ilk başta ilkokul mezunları yaparken ta bilmem kaç sene önce şimdi üniversite mezunları yapılıyor. Ama şu anda da o üniversite mezunlarının daha iyi üniversite mezunları. Yani açık öğretim değil, hukuk fakültesi mezunu. O tip üniversitelerden gelmeleri ve dil bilmeleri gerekir diye düşünüyorum.
Peki şimdi aslında bu yapılan düzenlemelerden, değişikliklerden bahsetmişken bu serbest bölgede de bir aslında vergi tarafında yeni düzenlemeler geldi. Bu tarafta bir size sormak istiyorum. Yani etkileri ne oldu, nasıl yankı buldu sizin sektörde, neler söylersiniz?
Şimdi serbest bölgeleri biraz e, e, izleyenleri güldürerek de anlatmaya çalışayım. Serbest bölgeler ta seksenlerde e, kuruldu. Hatta ben üç tane serbest bölgenin danışmanıydım. Her zaman, her ay bir konferansa giderdim, konuşmaya giderdim. Çünkü her türlü vergiden muaf yerlerdi. Daha sonra bu ne oldu?
Dağıtılan kar vergiye tabi oldu dediler. Ondan sonra ne oldu? yüzde seksen beş ve fazlası ihracat yapanların S G K ödemezler ama vergiden muaflığı devam ediyordu. En son e, kanunda da dedi ki serbest bölgedeki firmalar, üretici firmalar sadece yaptıkları ihracatın kazancı kadarından vergiden muaflar, diğer tarafları vergiden muaf değil. Yani esasında istisnaları neredeyse hepsini hani kırptılar diyeyim. Şu anda serbest bölgenin en önemli avantajı bir firmanın Türkiye dışında bir deposu olması gibi. Ha, vergi konusunda derseniz benim fikrim ne? Esasında bizde vergi oranımız yüksek. Tabana yayılıp mesela yüzde yirmi beş bizim kurumlar vergimiz. yüzde yirmiye düşmesi lazım.
Evet.
Ama bu tip istisnaların, bütün istisnaların kalkması lazım. Örnek vereyim. Şimdi bir, bir taksi, bir ne bileyim berber, nasıl, yani nedir basit usulde vergilendirme yapılıyor ya. Ama büyük şehirde İstanbul'da böyle bir şey olmaması lazım gerektiğini düşünüyorum. Nedim Türkmen Bey zaten bunları bol bol anlatıyor. Onun alanına girmeyeyim. Girip çıkıvereyim.
Peki bir de şu hemen şu Tarex kısmında da geçmek istiyorum. Yani bu tarafta çok bilinmiyor diye size bir sormak isterim. Neler o, o tarafta, ne değişiklikler var, neler anlatırsınız, neler aktarırsınız bize?
Şimdi e, Tarex dediğimiz şey bizim ürün güvenliği denetimi.
Hı hı.
Benim burada e, bizim idareye ve e, e, Tarex yönetimine bir ricam var. Bizim tebliğimizde şöyle bir konu var. A T R belgesiyle birlikte, A T R belgesini de kısaca anlatayım. Türkiye'ye özgü bir belge. Bizim biliyorsunuz Gümrük Birliği, yani Avrupa Birliği'nde değiliz de Gümrük Birliği'ndeyiz. Ve Avrupa Birliği'nden herhangi bir yerinde vergisi ödenip girmiş bir şey Türkiye'ye gelirse bu A T R belgesi ise vergi muafiyeti sağlıyor. A T R belgeli C E'li bir mal geldiği zaman denetime düşmez diye tebliğde var. Ama son zamanlarda yüzde doksanı denetime düşüyor. Ben bizim idareye bunun için rica ediyorum.
Hmm.
Çünkü bu bilgisayarla alakalı bir şey.
Denetime düşmesinin etkisi ne kadar büyük oluyor?
Ah, tabii. Şöyle söyleyeyim. İyi ki söylediniz. Bakın heyecandan atlayacaktım yoksa. E, Tarex fiyatları çok yükseldi bir. Zamanları uzadı. İki, örnek veriyorum. bin dolarlık bir mal getiriyor.
Hı hı.
A T R'li denetime düşüyor. Denetim parası on yedi bin lira. Yani beş yüz dolar. Yani bin dolarlık mala beş yüz dolar ödüyor. Bir de belli bir süre beklemek zorunda kalıyor. Yani bunu idare dikkate alıp bu oranı çok azlara düşerse, hatta tebliğdeki gibi
Ne, ne olması lazım sizin düşünceniz o oranın?
A T R ile gelmiş bir malın hiçbir şekilde tebliğde yazdığı gibi otomatik geçmesi lazım. Çünkü biz Avrupa Birliği'ne, Gümrük Birliği'nde olduğumuz için A T R demek o Avrupa Birliği'nin sınırlarından bunun yasal olarak geçip vergilerin ödenmesi demek. Onların da kontrol ettiğine biz buna inanıyoruz. Yani olmaz zaten. O zaman orada kontrol edilmiş bir şeyin serbest dolaşım diyoruz biz buna. Yani Gümrük Birliği, Avrupa Birliği'nce serbest dolaşım, yani Ankara'dan İstanbul'a mal satmak gibi diyeyim.
Bunu artık bir daha denetime göndertmeyip direkt tebliğde yazdığı gibi otomatik olarak T S'de onaylanmasını biz rica ediyoruz. Bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ee, peki çok kısa şöyle süremizin de sonuna geldik ama iki bin yirmi dördü aslında nasıl kapatmayı bekliyorsunuz?
iki bin yirmi dört. Esasında bir evvelki mi iki evvelki programda da söylemiştim.
Hı hı.
Eski zamanlarda biz şuna alışığız. Yani ben altmış modelim, yani altmış doğumluyum. Eski model arabayım yani. Yandan vitesliyim, karbüratörlüyüm.
Evet.
Ee, şey, e, biz bir gece devalüasyonla uyanırdık.
Hı hı.
Kasılırdık. Üç ay sonra işler düzelirdi, bir toparlardı. Şimdi galiba idare onu denemiyor. Sıkmadan yapabilecek miyiz bilmiyorum. Yani birazcık işlerde azalma var ama inşallah daha fazla olmaz.
Peki. Afacan Lojistik ve Gümrük Müşavirliği Genel Müdürü Cavit Afacan, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için ve böylelikle otuz dakikayı noktalıyoruz. Saatlerimiz on üçü gösterdiğinde seans ortasında tekrar birlikte olacağız. Görüşmek üzere.